Sizin vicdanınız yok mu? Sizin çocuklarınız yok mu? Ha? Siz niye böyle yapıyorsunuz? Benim babam babam ve kardeşim nerede? Babamın kokunu kokuyorum, özlüyorum.
Doğu Türkistan, Türk'ün kutsal ocağı. Zincir vursan da sönmez ruhun al bayrağı. Kahrolsun Kızıl Çin, zulmün kara gölgesi. Tanrı dağlarında yankılanır özgürlük nefesi. Sessizlik biter, uyan ey Türk'ün yiğidi. Kürşat'ın kırk çerisi göklerden iner izi. Uygur kardeş esir, kamplarda zincir. Türkiye esaret haram, kanar yürek yanar bir. Hür doğduk, hür yükseliriz göklere biz. Esaret zehir içmeyiz, kırmayız diz. Mavi şafakta güneş Türkistan'da parlar. Gök bayrak dalgalanır, zafer ufukta yanar. Ey dünya, kör mü gözün, zulme susar mısın? Türk'ün kanı akar, sen hala mı sarsın? Yiğitler kükrer, dağlar ses olur yankılanır. Baş eğmez Türk halkın özgürlük narası atılır. Kanlar çalar, nehirler kızıla boyanır. Dünya izler, utançla tarih yazılır. Adımız Türk, yaramız ateş, kalplerde kin. Bu sessizlik zincir kırılır elbet ey zalim. Bilge Kağan'dan irfan, yol açar ufka Alper Tunga'dan nara, savaş tutuşur bıçkın. Metehan'ın oku keskin hedefi deler. Attila'nın kılıcıyla zulmün kalbi keser. Bumin Kağan'dan miras, hürriyet andı. Bozkır'ın evlatları birleşir, Türk'ün canı. Tanrı dağlarından iner özgürlük sevdası. Türkistan uğruna can verir, biter karanlık yası. Ey Türk budun, ey Bozkır'ın asil soyları, haykırın göklere duyulsun feryatları. Meydanlarda kükre zincirler yere düşer, özgür Türkistan için birleşir Türk'ün neferi. Kamplarda inler ezan, kalplerde iman. Gök bayrak yükselir, sönmez bu destan. Dünya titreyecek Türk'ün öfkesiyle, hürriyet ateşi yanar sonsuzluk hecesiyle. Hür doğduk, hür öleceğiz, göklerde izimiz. Türk'ün onuru sönmez, ebedi sözümüz. Doğu Türkistan kalbimizde mavi bir düş, özgürlük ateşiyle parlar, asla yere düşmez.
Türk diyorsunuz, biz de Türk'üz. Bizim bu damarlarımızda akan kan Türk'ün kanıdır. Dinimiz İslam. Elhamdülillah biz de Müslümanız. Suriye, Filistin sizin bir kere namusunuz olsa, biz Doğu Türkistan'daki sizin kan kardeşiniz ve din kardeşiniz sizin bin kere namusunuzdur.